Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz bayan, şık uzun kollu tişört, 222 lira. Kapaklı, şık cam meyve kasesi seti, 650 lira. Şık, 3 katlı metal bitki standı, 650 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 3100 lira. Gold, metal standlı 8 parça baharat takımı, 699 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 315 lira. Paşabahçe, 6 kişilik Paşabahçe papatya çay seti, 550 lira. Cam, kapaklı 12 parça paslanmaz, çelik tencere seti, 1150 lira. Modern, 2 adet yaprak baskılı perde, 153 lira. Alüminyum, alaşımlı iğneler ile 22 parça tır seti, 109 lira. Porland, 24 parça yemek takımı, 3150 lira. Kütahya, porselen gümüş detaylı, 24 parça yemek takımı, 3100 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 699 lira. Ultra, yumuşak çift taraflı, süt polar battaniye, 348 lira. Yerden, tasarruflu duvara monte, baharat organizatörü, 250 lira. 6 parça, paslanmaz çelik, mutfak tencere tava seti, 1206 lira. Kapaklı, çok amaçlı atıştırmalık, servis tepsisi, 269 lira. Altılı, kristal şık kokteyl bardakları, 259 lira. Taşınabilir, katlanabilir piknik masası, 333 lira. Taşınabilir, kahve çekirdeği öğütücü, 202 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Çekici, çiçekli emaye tencere seti, 831 lira. Bayan, çiçek desenli saten, zarif pijama takımı, 134 lira. Parlak, bahar ipeksi yorgan kılıfı seti, 421 lira. Acar, 4 parça granit tencere tava seti, 600 lira. 12 parça, lüks seramik kahve fincan takımı, 450 lira. Üçlü, standlı vakumlu kapaklı, baharat takımı, 399 lira. Karaca, cevap perla kayık tabak, 30 santim boyutunda 300 lira. Taç, döküm cam kapaklı, 7 parça tencere seti, 1950 lira. Tefal, titanyum difüzyon tabanlı, wok tavağı 28 santim boyutunda, 399 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Neo, 24 parça 6 kişilik porselen yemek seti, 1550 lira. Porland, 24 parça beyaz yemek takımı, 1880 lira. Kapaklı, şık taç şeklinde atıştırmalık servis tepsisi, 134 lira. 4 adet, standlı fındık şeker kutusu seramik kaseler, 297 lira. 4 adet, örgü ipi morandi renkli iplik seti tanesi, 45 lira. Patates, soğan saklama kutusu, 459 lira. Metal, çamaşır kurutma sepeti, 375 lira. Metal, standlı çöp kovası ve vece fırçalık seti, 399 lira. Gold, Vera ikili cam sıvı sabunluk ve deterjanlık, 149 lira. 6 kişilik, 24 parça porselen yemek takımı, 1499 lira. Cosori, sıcak hava fritözü 4.7 litre, kapasiteli airfryer 3 yıl garantili, 1999 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 parça, döküm alüminyum tencere seti, 16-18-20 santim boyutlarında, 840 lira. 5 adet, yay süslemeli bikini külot, 259 lira. Makyaj, kozmetik cilt bakımı, depolama organizatörü, 420 lira. Bayan, çiçek baskılı geniş bacaklı pantolon, 125 lira. Ford, 24 parça 6 kişilik porselen, yemek takımı, 1465 lira. Üçlü, renkli kelepçeli kek kalıbı, 399 lira. Alfabe, baskılı yuvarlak yaka tişört, 278 lira. 10 parça, cam saklama, kabı seti tanesi, 121 lira. 2 parça, mermer desenli, yastık kılıfı, 224 lira. Güral, Bahardalı 24 parça, 6 kişilik, porselen yemek takımı, 1695 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Neva, 24 parça 6 kişilik, yemek takımı, 1599 lira. Çiçek, nakışlı banyo omuz çanta, 399 lira. Karaca, 7 parça tencere seti, 2999 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 490 lira. Netlon, 7 parça granit tencere seti, 1690 lira. 6 gözlü, lüks gold sunumluk, 375 lira. Çift, kişilik nevresim takımı, 200 lira. Köşeli, çizgili cam sürahi, 210 lira. Emaye, mikro düdüklü tencere, 1100 lira. 3 katlı, taşınabilir yemek kabı, 125 lira.
1 adet, büyük kapasiteli yorgan giyim çantası, 110 lira. Kapaklı, çizgili banyo çöp kovası ve fırça seti, 159 lira. 1 adet, banyo sabun kutusu, 40 lira. Metal, ayaklı yemek masası, 1799 lira. Korkmaz, elektro çeyiz seti, 3200 lira. Acar, 18 santim boyutunda derin kare kase, 272 lira. Güral, porselen bahar dalı, 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 980 lira. Cam, yanaklı büyük meyve, ziyafet tabağı 30 santim boyutunda, 239 lira. Altın kelebek, yapraklı duvar dekor tablosu tanesi, 150 lira. Çiçek, baskılı peluş battaniye, 240 lira. Şafır, Türk kahve makinesi 3 yıl garantili, 999 lira. Yapışmaz, mermer kaplamalı kızartma tavası, 135 lira. Dekoratif duvar saati, 190 lira. 6 adet, yaldızlı akrilik kırılmaz çerezlik, 80 lira. 12'li, dikdörtgen erzak saklama kabı, 115 lira. Altılı sufle kabı, 95 lira. Kısa gövdeli, kapaklı 1.8 litre kapasiteli yeşil saklama kabı, 75 lira. 8 parça porselen tatlı kaseleri, 105 lira. Karaca el mikseri, 181 lira. Üçlü, gıda saklama kabı, 85 lira. Emaye, beşli tencere seti, 599 lira. Güral porselen, 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 789 lira. Dekorasyon orkide yapay bitki, 158 lira. Emaye beşli, çorba tencere seti 16, 18, 20, 22, 24 santim boyutlarında, 900 lira. Çelik çaydanlık takımı aile boyu, 430 lira. 12 parça, 6 kişilik boncuklu kahve fincan takımı, 325 lira. 12 parça 4 kişilik yemek takımı, 620 lira. Yumuşak deri bayan çantası, 175 lira. Bayan deri el çantası, 450 lira. Dörtlü kapaklı kahvaltı kase saklama kabı seti, 90 lira. Üçlü banyo havlusu 399 lira. Mermer desenli kahve fincan takımı, 325 lira. İkili cam kavanoz, 290 lira. Pedallı çöp kovası tuvalet fırçası, 235 lira. Çelik tencere 18 santim boyutunda, 435 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.